Hepinize merhaba arkadaşlar. Vloguma, günlük vloguma hoş geldiniz. Kanalıma da hoş geldiniz. Bugün böyle size arabadan açılış yapmak istedim. Dedemi Covid aşısına getirdik. Dedem Covid aşısına oldu ama 20 dakika beklemesi gerekiyormuş. 20 dakika beklemesi gerekiyormuş. O yüzden onun 5-6 dakikası falan kaldı. Biz de böyle arabada bir şeyler aldık. Babamla falan onlar yedi sabah. Saat 8 gibi, 8.30 gibi. Ondan bize erken geldiği için bize dedik ki hani poğaça, meyve suyu falan tarzında bir şey alalım, yiyelim. Şu an çok titriyor tripod olmadığı için. Çınar gel buraya. Sen bu var, poşet var. Tam kapıyı da kapat. Ondan sonra öyle yani arkadaşlar. Şimdi Çınar yanımda. Çınar en sonda şeyim var, poğaçam vardı. Hepsini üzerine koydum.
O zaman neden koyuyorum? Ben içine su dök. Ne yaptı Allah bilir. Bunu 373.
Öyle arkadaşlar. Devam ki yani. <laughs>
Devam ki.
İşte bugün PTT'ye falan gideceğiz. Böyle geçecek bugün. PTT'ye gideriz, eve gideriz. Normalde bugün hep aklımda dedim sabah smoothie içerim. Hem size smoothie tarifi vermiş olurum.
Arkadaşlar sudan da çıkıyor şu an video.
Aynen, Sudem de bugün diş doktoruna gidecek.
Atayım mı geleyim?
Evet. Gördüğünüz gibi dedem şimdi aşı oldu. Gülsene oğlum.
Telif yemeyelim.
<laughs>
Sallanıyor bu dünya tutulmuş deli saçlarından. Bir yol bulsam yeniden başlasam vücudumda. Dursun herkes bir sussun. Bir dakika, kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden. Sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden.
Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ben eve geldim. Güzel bir smoothie tarifi vereceğim size. Hem de sizinle beraber bu tarifi de denemiş olacağım. Muzlu, çilekli, mandalinalı olacak. Çınar'a da yapacağım. 2 ölçü olacak. Smoothie makinemi zaten biliyorsunuz. İlk videolarda falan olacak. Şuraya falan bırakırım. Onun açılışını yapmıştık size. Şimdi ben o smoothie makinesini çok denedim. Ama şimdi sizinle beraber ilk videom olacak smoothie makinesiyle. O yüzden hadi tarife geçelim. Ben şöyle küçük bir şey yapacağım. Bunun içinde çilek, muz var arkadaşlar. Sadece çilek ve muzla yapacağım. Şimdi buraya geldiğimizde bu böyle benim smoothie makinem. Mixco olarak geçiyor. Vestel'in. Şimdi normalde şu çıkıyor arkadaşlar. Şöyle çıkıyor. Bunda böyle tripodum olmadığı için şu an <laughs> titriyor, kusura bakmayın o yüzden. Şu şöyle dönecek. Yani bu bunun kapağı gibi gözükecek ilk başta. Şimdi ben biraz içine bunun süt koyacağım. Ve sütü döküp geliyorum bir dakika. Arkadaşlar şu taşın sütünü şöyle yarı doldu. Yani şöyle yarı. Sonra bunu kapatıyorum. Bir dakika. Biraz yani düzgün olduğundan emin olun, sıkın. Şöyle sıktım. Mesela şöyle taktım. Şimdi Şimdi arkadaşlar açıyoruz. Böyle açtım. Ve bu artık hazır. Böyle işinize, okulunuza götürebilirsiniz. Çok pratik, çok güzel oluyor ama ben bu kapağı takıp kullanacağım tabii şöyle. Şu çıkacak yani. Evet arkadaşlar, ben şimdi tekrardan dışarıya çıkıyorum. Vodafone'da bir düzeltmem gereken bir şey var. Onu düzelteceğim önce. Daha sonrasında da babama yemek götüreceğim. Zaten smoothie'mi de aldım. Ara öğün de tamam. Şimdi gidiyorum ben. <laughs> Merhaba. Ve tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi ben eve geldim. Hemen böyle bir kısır yaptım aslında. Şöyle size göstereyim. Şöyle kısırım var.
Ben kısır yemiyorum.
Çok güzel kokuyor. <laughs> Şimdi hemen bunu şöyle doğradım. Kabın içerisine koyacağım. Bunda
Mor lahana.
mor lahana var. Marul, domates. Bu kadar. Aynen bu kadar. Şurada da biraz böyle şeyim var, salatalım falan var.
Ben de haşlanmış.
Onları da koyacağım. Böyle güzel bir şey olacak. Bu da kısır. İçine dökeceğim, karıştıracağım. Pul biber, kekik falan halledeceğim. Şimdi hadi izleyin beni. Sude'm de hastaneden geliyor.
Diş doktorundan hastane dersen yanlış anlaşılabilir.
Şeyi. Bunu çek istersen.
Ay mı?
Bunu çek istersen. Evet.
Çok güzel gözüküyor ama ben yemiyorum biliyorsun.
<laughs> Diyetçilik.
Evet. İşte güzellik. Ben de haşlanmış bezelye ve yoğurt yiyeceğim. Hiç tarzında olmayan şeyler. Ay gülemiyorum. Konuşamıyorum da.
Dikiş atılmış Sude'min ağzına.
Evet, dikiş atıldı ağzıma. Bir tane dikiş ama fazla değil. Sadece bir tane.
Çok sıcak ama.
Mart'ta da dolgularım için gideceğim.
Annem öğlen kek bırakmıştı. Onu size söylemiştim, keki bana bıraktı diye. O kek bu kek. Sonrasında ben kısır yaptım. Şaheserlerim. Böyle. Şu keki yanına koydum. Göz baktım nasıl duruyor diye. Sonra arkadaşlar böyle kek kısırımız bu kadar kaldı. Annem de geliyor şimdi mısır. Ay ne mısır be? Simit alacak. Simit aldıktan sonra da biz yiyeceğiz. Sonra annesi size çekeceğim buranın. Bir de şöyle bir şey aldım. A101'lerde satılıyor şu anlık. Bilmiyorum.
Ben de detoks suyu aldım.
<laughs> Torku kremalı bisküvi. Fındık kremalı sandviç bisküviymiş. Ben böyle kapalıları çok seviyorum. Ortası da krema oluyor. Süper. Şimdi açıyoruz bunu.
Ay çok kötü çıkıyorum. Zor içiyorum ya.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Saatlerimiz 9.30 oldu. Ben kısırdan sonra bir şey yemedim. Akşam yemeği de sadece dedemle Çınar'a verdik. Bir de babam geldiğinde. Şimdi aslında size bir haber vermeye geldim. Gardırobumu düzenliyorum videosu çekeceğim. Bunun için aşağıda istediğiniz aslında vlogları, aslında istediğiniz videoları aşağı yorum olarak bırakmanızı çok istiyorum. Çünkü sizin önerileriniz doğrultusunda ben gidiyorum. Yani sizin önerileriniz doğrultusunda günlük vlog çekmeye başladım. Sizin önerileriniz doğrultusunda tarif videosu vermeye başladım. Ondan dolayı yani sizinle sadece yapacağımız şey yorumlarda buluşmak olacak bundan sonra. Yorumlarda bana ne istediğinizi belirtirseniz çok sevinirim. Bunu da buradan haberdar etmiş olayım. Şimdi arkadaşlar gardırobumu düzenliyorum videosu çekeceğim. Bunu istendi. Artık herkes sadeleşme yönünde, kötü enerjilerden arınma yönünde olduğu için artık gardırobumu sadeleştirme yoluna gittim. Çünkü artık sığmıyor. Yani bakın şuralarda falan hep boşluk görüyorsun. Normalde bu böyle olması gerekiyor. Bunun böyle olması gerekiyor ama olmuyor. Maalesef olmuyor. Hani onun yüzünden de bu kadar sadeleşme yönüne gitmemdeki sebep zaten bu. Yani kapanmıyor artık. Çünkü iki tane, yani Sudem'le beraber kullanıyoruz. Artık yetmiyor. Ve artık kötü enerji verenlere, bana olmayanlara, ihtiyaç sahiplerine.
Gittikçe de çok aldığımız için artık sığmıyor.
Aynen ya, gittikçe çok almıyor. Ben almıyorum ama bana hediye çok geliyor. Yani hediye çok geldiği için doğum günüm oldu, işte yılbaşı oldu.
Başka bir şey olmadı ama üst üste geldi hepsi. Hepsi üst üste geldiği için de doğal olarak sığamadım. Sudem de aldı, ben de aldım falan deyince arada böyle tıkıştık. Şimdi yani gardırobumu düzenliyorum videosu Cuma günü kanalımda yayında olacak inşallah. Onun hakkında bilgimi vereyim. Bir ikincisi yorumlarda buluşuyoruz arkadaşlar. Artık beni de Instagram'da takip etmeyi unutmayın. Şuraya bırakacağım. Artı abone olup videomu beğenmeyi de unutmazsanız çok sevinirim. Bir de çok rahatsız olanlar varmış arkadaşlar. Gerçekten ben bu kadar rahatsız olduğunuzu sanmıyordum. Herkes bir şeyler yapıyor. Herkes bir şeylerin peşinde. Herkes bir şeylerin yoluna giriyor. Özellikle ben YouTube yolunda ilerlemeye çalışırken en yakınlarımın, en yakın akrabalarımın bana bu yönde davranmasına çok artık izin vermemek istiyorum. Çünkü yani akraba kelimesi dış kapının dış mandalı gibi bir şey. Sen kimsin bana, işte herkes emeğiyle kazanıyor. Herkes emeğiyle bir şeyleri yapmaya çalışıyor. Herkes emeğiyle bir yerlere gelmeye çalışıyor. Ama en yakınlarımdan bunu görmek gerçekten beni çok üzüyor. Son iki vlogtan beri bunu açıklayacağım, açıklayacağım ama artık hani açıklama seviyesine artık düşmüyorum. Çünkü herkesi kendi haline bırakıyorum. Herkes beni meğersem kıskanıyormuş. Bu da böyle olmuş. Oldu. Yani çekemeyenler var. Başka da bir şey diyemeyeceğim. Ama ben kendi yolumda, kendi yolumda ilerliyorum. YouTube yolunu sevmeye başladım. Gerçekten. <laughs> YouTube yolunu sevmeye başladım. Yani YouTube ailem benim için bambaşka. Instagram'dan da yazıyorsunuz. O yüzden <laughs>
Ya bu kız sizin için ne yapsın lan? Ne yapsın? Bu kız için ne yapsın lan sizin için? Ne yapsın? Araba mı alsın?
evet. Ne alsın? Daha ne alsın?
Arkadaşlar doğum günü hediyesi iPhone 12 gönderebilirsiniz. Yani Enes Batur iPhone 12 gönder.
Evet arkadaşlar, bugün ben evde yokken bir adet Rossmann kargom gelmiş. Bunu trendyol üzerinden sipariş verdim. Şimdi şuradan böyle bir makas alayım. Çoktan beri kargo açılışı yapmıyordum. Ben size gösteremiyordum.
Güzel paketlemişler. Evet. Şöyle bir sürü ürün var içerisinde şimdi. <laughs> Şöyle bu neymiş? Arkadaşlar bizim kurutma makinemiz var. Biliyorsunuz. Belki görmüşsünüz. Göstermişimdir size de. Bu kurutma makinesi için kırışıklık önleyici. İçerisindeki losyon sayesinde kırışıklık önlüyormuş. Yumuşak ve ferah kokulu çamaşırlar için uygun. Çiçek kokuluymuş. Bundan aldık. 25 tane var içinde. Evet, bir de böyle Rubin markasının çay filtre kağıdı. 100 adet var içerisinde. Şurada faturası da var. Faturasından da hemen söyleyeyim bunun fiyatını. Bu 25'li 18,90 arkadaşlar. Şu mendil 25 tane var içerisinde. Şu çay filtresi 9,99. Bu böyle hani kaçak çaylar için işte hani demliği kirletmesin diye bu poşet sayesinde dolduruyorsunuz. Daha sonrasında hani bittiğinde çayınız, daha sonrasında atıyorsunuz çöpe. Yani temiz kullanım oluyor. Bu ise neymiş? Bu da beyazlatıcı çamaşır mendili olarak geçiyor arkadaşlar. 20 tane var içerisinde. Tişört, iç çamaşırı, masa örtüleri, tüm beyaz gömlek, tüm beyaz çamaşırlar için uygunmuş. Her yıkama işleminde beyaz çamaşırların beyazlığını korurmuş. Beyazlığını yitirmiş tekstillerinizin de diyor ışıl ışıl olmasını sağlar diyor. Yani deneyip göreceğim. Sizinle de bilgilerini hani görüşlerim paylaşacağım sizinle de. Bu da 19,90'mış arkadaşlar. Böyle Rossmann'dan 3 tane ürün aldım ben de. Evet, videomu editlerken videoya bir kapanış çekmediğimi fark ettim. Kapanışsız da vlog olmaz. O yüzden videomu beğenmeyi, kanalıma abone olup zili açmayı unutmayın. Bir sonraki vloglarda görüşmek üzere. Biliyorsunuz yorumlarda buluşuyoruz artık. Yorumlarda ne videolar istediğinizi benimle paylaşırsanız çok memnun olurum. Instagram ismimi de aşağıya bırakıyorum. Orada da güncel hayatımdan kesitler görebilirsiniz. Sizi seviyorum YouTube ailem. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.